Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Play Store'da gezinirken bir tane oyun buldum arkadaşlar. Video dışı bayağı sardı.
Premium'la kendini şımart.
Arkadaşlar video dışı bayağı sardı. Hatta e, karakterimi bile arkadaşlar çok güçlendirdim. O kadar da olmasa da arkadaşlar. E, bu oyunun e, adını açıklamaya koyacağım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oyun. Bu oyun aksiyonlu bir oyun. E bir de yanında hani e, Türk marşı olsun, Osmanlı marşı olsun bayağı sarıyor arkadaşlar. Bir dakika şimdi. Arkadaşlar tabii ki multiplayer oynayacağız. Oyunun sesi size gelmiyorsa arkadaşlar e, özür diliyorum. Bayağı aksiyonlu bir oyun. Eğer oyun donarsa arkadaşlar, normalde donmuyordu oyun ama video çektiğimden dolayı donabilir belki. Oğlum ne hareketli çıktın lan sen de. Gel gel. Oğlum ne kaçtın be. Oğlum bir dakika, ne oluyor? Hemen şöyle okla devam edelim. Kaçtı. Oy ben bir versus şu an yani normal yenilmem. Çünkü bir versus üç dört attım yani bayağı. Şöyle okla devam edeceğiz. Tekrar kılıca geçtik. Oy. Oğlum bu ne kadar güçlüymüş. Ama yenildi. Oğlum bu arada yedi seviye olmuşum.
Ölün lan Yunanlar. Arkadaşlar bunları Yunan sanın, e, kırmızılar da Türk sanın. Öleceğiz galiba. Sıkıntı yok. Oy öldük. Ama bayağı yani e, savunduk, bayağı iş yaptık. E, direnç gösterdik. sekiz dakika on dakika olduğunda arkadaşlar video bitiyor bu arada. Uzun da yapmak istemiyorum. Oyuna dalıp gittiğimde videoyu da unutuyorum hani, o yüzden e, şey o yüzden arkadaşlar video uzuyor. Oy bayağı bir burada şey var. Bayağı burada savaş var. Oğlum bir versus kaç atıyoruz? Oyun dondu, alo. Tamam, kılıca geç. Dal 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 dal. Yunanların kulesini fethediyoruz arkadaşlar. Bayağı sardı bu, bu arada bu oyun bana. Dediğim gibi video dışı da bayağı oynadım. Bayağı aksiyonlu falan. Tekli de var. Multiplayer de var. Oğlum kral bize tek attı lan.
Böyle olur mu? Kardeş kardeşi vurur mu? Olur mu
Arkadaşlar gerçekten bu oyunu öneriyorum. Bayağı iyi. Hani böyle aksiyon, savaş falan istiyorsanız bu oyunu mutlaka oynayın.
Bu vatan
Şöyle uzaktan. Uzaktan okla vursak ne diyorum?
Bu vatan size kalır.
Tamam, şimdi kılıca geç. Şu kral. Öldük. Birazcık da şarkısız, şarkısız devam edelim. Bir tane daha video çektim arkadaşlar böyle ama çöp öldü maalesef. Onda bayağı kasıyordu. Lan. Bayağı kasıyordu yani dediğim gibi. Oğlum adamı durduramıyoruz. Lan kral öldü resmen. Kralın canına bak. Ama tabii canı az olması gayet doğal bir şey. Çünkü o bayağı zırhlı, bayağı bizden güçlüydü. Kılıca devam edelim kılıçla. Bayağı burada yine savaş var. Tamam. Oğlum bu oyunda tekme atma olayı da bayağı iyi. Şu an iki versus üç dört atıyoruz. Bayağı da iyi savunduk. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu oyunun devamını istiyorsanız arkadaşlar bir like yeterli. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.